Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Önce bu taraftan. Kusura bakmayın. Nasılsınız Melisa Hanım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Sizin o güzel eserinizi dinlerken gerçekten etkilendik hepimiz.
Çok teşekkür ederim.
Çok da güzel.
Unutmuş, kendinden
Sağ olun.
Mer- merhaba.
geçmiş. Kendinden geçmiş.
Merhaba. Siz nasılsınız Ahmet Bey?
Teşekkür ederim.
Konuğunuz Murat Bey de siz de hoş geldiniz. Siz rahatınıza bakın. Nasıl ister buraya gelin, ister oturun, nasıl canınız istiyorsa. Öncelikle güzel, keyifli bir program. Onu söyleyeyim. Hem duygulanıyoruz, hem eğleniyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Hepsini bir arada yaşatıyorsunuz bize. otuz yedi Sahil'in programında.
Farkı, otuz yedi sahilin farkı.
Evet. Değerli seyirciler, ben de Erdem Gençtürk. Herkese şu anda ekran karşısında bu programı seyreden, sesimizin, görüntümüzün ulaştığı herkese iyi eğlenceler, keyifli saatler diliyoruz. Ve bugün bu programda mukaddes kremimizi anlatacağız. Şimdi iki bin on üçe girdik. Melisa Hanım, iki bin on üçün artık yeni yeni ilk tanıtımlara diyelim.
Evet.
Çünkü daha çok başındayız. Ben buradan iki bin on üç senesi için özellikle bir konuşma yaparak başlamak istiyorum. iki bin on üç senesinin bu ilk günlerinde, bakın değerli seyirciler, bizleri seyretmekte olan anneler, babalar, teyzeler, amcalar, dedeler, nineler, yiyenler kim varsa, özellikle iki bin on üç senesinde eğer şu girdiğimiz ilk günlerde bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık, kireçlenme, bacak ağrısı, sırt ağrısı, biliyorsunuz Karadeniz bölgesinde de çok sıkça görülen romatizma, eğer bu problemleriniz varsa ve artık bu iki bin on üç senesinde ben bu dertlerimden, bu sorunlarımdan, sorunlarımdan kurtulayım diye eğer bir isteğiniz, düşünceniz varsa değerli seyirciler, bugün bize iyi kulak verin. Size bir mukaddes gönderelim. Bu yüzde yüz bitki yağı kremi olan bu önü, elimde tutmuş olduğum bu ürünle iki bin on üç senesinde artık bu dertlerinizden, sıkıntılarınızdan kurtulun diyoruz. Ve tekrar, madem tekrar iki bin on üç senesinden bahsettik, iki bin on üç senesinin yine hayırlara vesile olmasını, herkes için sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol
Amin. İnşallah.
Bol bereketli kazançlar gel.
kazançlı geçmesini de bu dileklerimizin sonuna ekleyelim değerli seyirciler.
Amin.
Evet, ürünümüz mukaddes kremimiz yüzde yüz bitki yağından yapılma bir üründür. Telefon numaramızı da hemen hatırlatalım tanıtımımızın başında: sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan, sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan telefon numaramız.
Çift sıfır dokuz.
Kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil altmış dokuz T L'ye göndermeye devam ediyoruz.
İnanın düşüre, düşüremeyenler benim telefonu arıyor. Ben de yönlendiriyorum düşüremedik diye. Vallahi
Yardımcı ol,
Ya bana da bana da
telefonları
yardımcı oluyorsunuz.
<clears throat> bana da çok söyleyen oluyor.
ben yardımcı oluyorum.
Hani yemin ettim ya ben. E, boşuna yemin edilir mi? Yani Gerçekten beni iyileştirdi. Ben fıtıktım. Sadece iki sefer sürdüm yani.
İki sefer.
İki sefer.
Bir de siz yüksek topuklarla değil mi programda bayanların maalesef işleri zor oluyor. O topuklarla ayakta duruyorsunuz, dikiliyorsunuz.
Evet.
Onların da mutlaka hani e, olmasını istemeyiz ama maalesef bazı sıkıntılar yaşatacağı kesin oluyor bayanlara ileriki zaman dilimlerinde.
Evet. Çok kötüydüm ama yani. Gittim doktora, fıtık dedi. Ondan sonra kullandım ve geçti.
Geçti. İki kere kullanmayı hem de.
Sadece iki kere.
Vallahi helal olsun. Yani siz demek ki bünyeniz de sağlammış. Şimdi değerli seyirciler, ben hemen burada şunu hatırlatmak istiyorum. Melisa Hanım diyor ki ben iki kere kullandım, çok iyi geldi, geçti. Ancak yine de itiyadı elden bırakmadan, bakın itiyadı elden bırakmadan, Mukaddes adlı yüzde yüz bitki yağı kremimizi akşamları yatmadan önce bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kas ağrısı, sırt ağrısı eğer varsa romatizmanız, bu rahatsızlıklar neredeyse öncelikle vücudunuzun o bölgesini sabunlu suyla, ılık sabunlu suyla bir yıkamaları gerekiyor.
Evet.
Veya sabunlu bir bezle, ılık bir bezle iyicene bir sileceksiniz. Derinin gözenekleri açılacak. Bu çok önemli.
Masaj yaparak yedireceksiniz.
Tabii bu çok önemli. Eğer derinin gözenekleri açılmazsa o zaman bu kremden yüzde yüz bir performans göremezsiniz değerli seyirciler. Derinin gözenekleri açıldıktan sonra kremden bir parça alıyorsunuz. Rahatsızlık olan bölge vücudunuzun neresindeyse oraya, hep ben standart, hep şöyle elimin üstü gösteriyorum maalesef öyle hani e, alıştık artık bu şekilde göstermek durumundayım. Yani ben elimin üstünü gösteriyorum ama sizin rahatsızlık vücudunuzun neresindeyse o bölgeyi temizledikten sonra kremden bir parça alıyorsunuz. Şöyle güzel, fazla da örselemeden, bu da çok önemli. Masaj yapıyorsunuz üç dakika, dört dakika, beş dakika, zaten kremin o yüzde yüz bit-, bitki yağıdır ama derinin çektiğini siz hissedeceksiniz zaten. Ondan sonra Vizyon Türk'te otuz yedi Sahil'in programını seyrederken eliniz kolunuz neresindeyse vücudunuzda o problem, dinlenmeye alıyorsunuz kendinizi beş ila on beş dakika arası.
Sıcak istiyor bir de.
Tabii ki ondan sonra on beş dakika sonra ikinci kere biraz daha kremden alıyorsunuz. Yine örselemeden şöyle masaj yaparak sürüyorsunuz. Sonra temiz bir bezle, havluyla, yünlü bir bezle orayı sıcak tutacak bir şekilde sarıyorlar, sarmalıyorlar.
Sarıyoruz.
Ondan sonra Allah rahatlık versin. Ertesi gün kalktığınızda sizde hemen iki kere de etkisini göstermiş. Bakın değerli seyirciler, bir, bir kullanımda da etkisini gösterebilir. İki kullanımda da, üç kullanımda da. Ama hani biraz üşenme problemi oluyor. Hepimizde maalesef var. Ha iyi geldi, ben bunu rafa kaldırayım. Sonra gün gelir kullanırım.
Ben öyle yaptım.
Ha işte dememekte fayda var. İhtiyat o açıdan çok önemli değerli seyirciler. Ürünü, bir ürünü komple kullanmanız gerekiyor. Yani bir kere, iki kere, üç kere kullanıp da rafa kaldırmamanız çok önemlidir. Bu tavsiyemi özellikle altın çize çize söylüyorum. Alışkanlık haline getirip sürekli kullanmanız gerekiyor ki eğer bu dertlerinizden, bu problemlerinizden kökten kurtulmak istiyorsanız. Şimdi bunu anlattım, devam edeceğim. Ben Melisa Hanım'a sormak istiyorum. Siz iki kere kullandınız.
Evet.
Şimdi burada programcıların hakikaten e, önemi, rolü çok büyük. Çünkü sizlere ulaşan seyirciler, tanıdıklarınız var.
Evet.
Bizi seyrediyorlar ama size özel soruyor olabilirler. Hani alsam mı almasam mı, ne düşünüyorsun diye.
Çok soruyorlar.
Siz böyle bir konuyla muhatap olduğunuzda bu kremle alakalı kullanan kaç kişi aldı veyahut da kullananlar ne diyorlar? Faydasını gören, görmeyen bir öğrenmek istiyorum sizden.
Gören bir iki kişi var. Evet, o tavsiye üzerine bana hediye getir diyorlar ama hediye yok. Oradan diyorum numaralar geçiyor, <laughs> arayın, alın. Hediyesi yok.
diyorum.
altmış dokuz T L zaten. Hani
Yani sağlık parayla alınır mı? Yok.
alınmaz. altmış dokuz T L çok cüzi, bedava değil ama bedavaya yakın bir fiyat diyorum ben her zaman.
Benim benim fan kulübüme yazmışlar.
üç
Melisa Hanım yemin ettiniz, hani yalan mıdır doğru mudur? Yalana yemin edilir mi? Yani doğru ki yemin ettim.
edilmez. Günah tabii.
Doğru yani, beni iyileştirdi. Ben gittim doktora ilk önce. Sürmeden önce. Gittim, dediler fıtık. Ondan sonra işte ameliyat falan. Yok dedim, gittim evde sadece iki kere masaj yaptım. Ütüyle yalnız havluyu ütülettim.
Getirdiniz. Daha profesyonelce.
Koydum sı- sıcak tutsun diye. Sadece iki sefer sürdüm.
İki sefer. Sizin bünye sağlam.
Vallahi bilmiyorum, dediğiniz gibi yani bir yarayana yarar, yaramayana yaramaz mı?
Sizin bünye sağlam.
Ama ben hiç duymadım. Yani iyi geldiğini söylüyorlar.
Söylüyorsunuz.
Kullananların hepsi memnun.
Hı hı, memnun.
Vallahi yemin ediyorum bak telefonum durmuyor. Burayı düşüremiyorlarmış telefon hatlarını. Bana soruyorlar. Ee, zaten kıt olduğunu da biliyoruz. Biz Derman Ali Baba'yı burada kendisini de ağırladık, konuştuk.
Bir kere daha istiyorum ama ağırlayalım.
Ee,
<laughs>
Ben elini öpmek istiyorum özellikle.
İnşallah, inşallah. Şu anda da programımızı izliyordur. Buradan sevgiler, selamlar iletiyoruz.
Herkes istiyor kendisini programa.
Selam olsun.
Bir geldi mi artık otelde kalacak on beş gün, yirmi gün her programa konuk olacak. Başka çaresi yok.
Aynen aynen.
Şimdi siz bir şey söylediniz ya Melisa Hanım, hani altmış dokuz T L hediye istiyorlar, veremiyoruz. Bakın değerli seyirciler, hani dedim ya açılışta iki bin on üç senesinde hani bu tip, bu tip rahatsızlığı olan anneler, babalar, teyzeler, amcalar varsa hani birbirlerine hediye alabilmek adına değerlendirebilecekleri gibi bu ürünü altmış dokuz T L çok güzel bir yılbaşı hediyesi olabilir. Ama onun dışında ben bu tip rahatsızlıklarımdan artık kurtulmak istiyorum diyorsanız, kalpten, gönülden inanıyorsanız bakın anneler, babalar, amcalar, teyzeler, nineler, bakıyorum burada seyircilerimiz arasında zaten bayağı hem amcalarımız var, teyzelerimiz var, genç kardeşlerimiz de var. yediden yetmişe aslında herkesin çekinmeden kullanabilecekleri bir ürün hediye olarak da alabilirler. Bu çok önemli. Safranbolu'da doğadaki şifalı bitkilerden hazırlanmış. Bakın bunu da zaman zaman söylüyorum. Kazanlarda kaynatılmış, bembeyaz tülbentlerde süzülmüş, kurutulmuş ve onların yağından yapılmış yüzde yüz bitkisel bir kremdir mukaddes. Şu ana kadar yüzlerce, binlerce bu kremden alan oldu. Bakın ben yayına çıkmadan önce de şu anda seyircilerimiz arasında eğer varsa bu seyircilerimiz gitmemişlerse birçok kişiye de daha tanıtıma çıkmadan önce gelip aldılar buradan. Geliyorlar bizzat alıyorlar. Kendileri diyor ki ikinciyi aldım, üçüncüyü almaya geldim. Çok mutlu oluyoruz, çok seviniyoruz. Herkesi sağlık gereği olduğundan dolayı veyahut da kimisi çok heyecanlı olduğundan dolayı gelin anlatın canlı yayında desek de bazıları çok heyecanlı oluyorlar. Zorlamıyoruz ama biz ürünümüze o kadar çok güveniyoruz ki düzenli kullanıldığı takdirde buraya gelen seyircilerimiz bunun en büyük ispatıdır zaten. Şurada da bakıyorum tribün bayağı bir dolu. Zaman zaman bu tribünün içinde bulunan seyircilerimizden de pek çok kişi şu ana kadar bu kremi almış. Pek çok tanıdıklarına da tavsiye etmişlerdir. Bunun altına imzamı atıyorum ve hepsi şunu söylüyor. Biz şu anı birinciyi değil, ikinci, üçüncüyü almaya geldik diyenler var. Artık birleri açtık.
Evet.
Birler bitti, ikiler, üçler, dörtler, beşlere kadar geldik. Çok mutluyuz, çok huzurluyuz. Zaten Vizyon Türk'ün bir prestij ürünü olduğu için Derman Ali Baba olsun, biz ol- olalım. Bu üründen para kazanmak, hani çok büyük bir para kazanmak gibi niyetimiz yok. Sadece ürünün maliyeti çıkması adına prestij ürünümüz olduğu için sizlere şifa dağıtmak, sizlerden Allah razı olsun dileklerinizi duymak bizim için burada en büyük mutluluk kaynağıdır. Ufkumuzu genişletecek en büyük mutluluk kaynağıdır. Onu da altını çize çize söylemek istiyorum. Bu ürün pek çok kişiye şu ana kadar şifa buldurdu değerli seyirciler. Başka kanallarda, başka kremlerle, ürünlerle, muadillerinden ve taklitlerinden sakının diyoruz. Çünkü onlarla hiçbir ilgisi, alakası yok. Sadece bizim kanalımızda Derman Ali Baba bizim için bu ürünü hazırlıyor, gönderiyor. Sadece Vizyon Türk'te var. Başka yerde bulamazsınız diyoruz. Alın, kullanın. Bu dertlerinizden, sıkıntılarınızdan düzenli akşamları yatmadan önce kullanırsanız kurtulacaksınız. Bu çok önemli. Bunun da altını çiziyorum. Değil mi Melisa Hanım?
Evet.
Siz mesela kendiniz iki kere kullandınız. Peki kullandıktan sonra ürün nerede şu anda? Onu bir soralım.
Do- dolapta.
Dolapta saklıyorsunuz. Aslında pek hani burada üşenme olayı devreye giriyor. Üşenmeyip yine zaman zaman kullanırsanız belki daha kalıcı ve kökten çözülmesi açısından faydalı olacaktır diye düşüncemi de aktarmak istiyorum. Hani burada iki kere üç kere kullanılıp kenara kaldırılmamasında fayda olması adına. Bir de hani siz iki kere kullanıp birine hediye etmemişsiniz yine. Saklıyorsunuz.
Saklıyorum.
Bu çok önemli. Değil mi?
Ne olur ne olmaz diyor.
Ya tutulu ama ne ağrı çektim ama ne ağrı çektim yani böyle bir ağrı.
Ama ne mutlu kurtulmuşuz.
Çok şükür.
Evet. Ve dolabınızda duruyor şu anda.
Öyle bir sancı yok yani.
Değerli seyirciler, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı onaylıdır. iki bin on altı yılına kadar, kadar da son kullanma tarihi ürünün üzerinde yazıyor. Şimdi değerli seyirciler, bu ürünün bir deha olduğunu dünkü tanıtımda da söylemiştim. Şimdi bakın çok iyi dinleyin. Değerli seyirciler, dehanın yüzde biri ilham, yüzde doksan dokuzu alın teridir değerli seyirciler. İşte burada da büyük bir alın teri var. Alın terinin olduğu yerde emek, emek, emeğin olduğu yerde de büyük bir fayda var. İşte siz de bu faydadan faydalanmak istiyorsanız, bel fıtığından, boyun fıtığından, eklem yeri problemi, kas ağrısı, bacak ağrısı, sırt ağrısı varsa romatizmanız, bunlardan kurtulmak istiyorsanız sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arıyorsunuz. altmış dokuz T L'ye kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil kapınıza geliyor. Başka bir de bir para ödemiyorsunuz. Şimdi ben anlatıyorum, konuşuyorum. Bizim vaktimiz dolmuş. Ben bu ürünle ilgili kaptırsam daha yarım saatte neler anlatırım ama her şeyin bir zamanı var, vakti var. Ona sığdırmam, sığdırmamız gerekiyor.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Devamını başka tanıtımlarda anlatmaya sürdüreceğiz efendim.
Evet, sıfır iki yüz on altı sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksandan
dört yüz doksan, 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 altmış dokuz T L'ye başka da bir para ödemiyorsunuz. Ekran karşısında seyreden, şu anda bu programı seyreden herkese bir kez daha iyi eğlenceler dileklerimi sunuyorum. Keza buradaki stüdyo, stüdyoda bulunan tüm seyircilerimize de bu dileklerimi iletiyorum. Ve tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar efendim.
Teşekkürler.
teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.